Herkese merhaba arkadaşlar. İlk ve Orta Çağlar'da Türk dünyasında Asya Hun Devleti'ni gelin beraber inceleyelim. Şimdi Asya Hun Devleti merkezi diğer Türk devletlerinin çoğunda da olduğu gibi Ötüken olarak kurulmuştur. Ve tarihte bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Aynı zamanda Asya Hun Devleti tarihte bilinen teşkilatlı ilk Türk devletidir. Ve yine Çin Seddi Hun akınlarından korunmak için bu dönemde inşa edilmiştir. Hadi gelin şimdi Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemine göz atalım. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi Metehan zamanıdır. Metehan babası Teoman'ı öldürdükten sonra tahta geçmiştir. Metehan orduda onluk sistemi bulan kişidir. Hatta tahta geçiş tarihi olan M.Ö. 209 tarihi Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yıl dönümü olarak kabul edilmektedir. Metehan onluk sistemi bulduktan sonra Çin'e birçok sefer düzenlemiş, Çin'i mağlup etmiş ve vergiye bağlamıştır. Ancak Çin'i topraklarına katmamıştır. Bunun iki önemli sebebi vardır. Birincisi Çin'in köklü bir geçmişe sahip olması, ikincisi ise Çinlerin kalabalık nüfusudur. Metehan bu yüzden Türklerin Çinlilerle karışınca asimile olacağı endişesine kapılmıştır. Ayrıca Metehan yine Türk tarihinde ilk kez Türk siyasi birliğini sağlamıştır. Ayrıca Asya Hun Devleti Doğu ve Batı olarak ikili teşkilat adını verdiğimiz sistemle yönetilmiştir. Bu sistemde Doğu kanadı her zaman merkez kabul edilmiştir. Metehan'ın ölümünden sonra Asya Hun Devleti Çin entrikalarına yenik düşmüş ve parçalanmıştır. Kuzey Hun lideri Balamir ise Çin esareti altında yaşamak istemediği için batıya doğru kavimler göçünü başlatmıştır. TYT tarih hakkında bu tarz videolara daha fazla ulaşabilmek için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.